Bayramın asıl adı hakikat. Ramazan bayramı mı, şeker bayramı mı? Biri ilericiymiş, diğeri gerici. Öyle mi? Zaten temel sorunumuz kültürel kodlar üzerinden hep haklı çıkma gereksizliği değil mi? Ramazan. Evet, nasıl adlandıracağız bu şenlik gününü ya da bayramı? Hazreti Muhammed bayram namazına gitmeden önce hurma yermiş. Manevi evladı Hazreti Enes anlatır. Resulullah bayramda birkaç hurma yemedikçe namaza gitmezdi. Hurma zamanla şeker oldu. Orucun bitimiyle kutlanan bayramda tatlı yemek sünnet oldu. Osmanlı Sarayı'nın Ramazan ayında Yeniçeri Ocağı'na tatlı göndermesi gelenek oldu. Yani Osmanlı'dır Şeker Bayramı adını ilk kullanan. Bunu bilmeyenler, Atatürk ve Cumhuriyet'le hesaplaşması olanlar dedi ki Şeker Bayramı adı uydurulmuştur. Gerçi buna da şükür, bayramlarımızı yasakladılar da diyebilirlerdi. Tarihsel konular kulaktan dolma laflarla olmaz. İster Ramazan Bayramı, ister Şeker Bayramı, adı ne olursa olsun bayram hepimizin bayramı.